Selam, ben Yasin. Kerem'in hesabını çaldım, o yüzden bugünkü videoyu arkadaşımla birlikte çekeceğim.
<laughs> Ben dayanamadım arkadaşlar. Hakkını helal edin de. Ay, o ses ne be?
Biraz sesini kıs.
Ay Allah'ım. Neyse arkadaşlar, öncelikle gösterelim. Mesela ben buradan soru işaretine tıklıyorum. Mesela ben şu an ölümcül ninjayım. Sen hangisisin?
Bıçak ustası.
O da çok iyi. Neyse hadi başlayalım.
Ben arkadaşlar bu oyunda çok iyiyim.
Hadi arkadaşlar. Sanki ben kötü. Biz kötüyüz aynen. Hop.
Hadi. Arkadaşlar bu arada yine bilgisayarda oynuyorum. Hep Kerem
Ve ben yine Yasin.
Yes.
Ah be.
Olmaz ki.
Ah be. Ya bir ataydım bari.
Olmaz. Hayır. İlk kez vurdun ha.
Tut. Ah.
Nereye gittin?
Buradayım. Bir dakika. Hop. <laughs> Neyse arkadaşlar, ses bombası oldu her zamanki gibi. Oha. Hop.
Aha.
Aha.
Sen bana vurdun. Vurmayacaktın. Seni söyleme.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunun parası benim.
Ben bu oyunun noob'u benim. Hatta dur, noob'u ben değilim ya. Noob'u Eymen. İşte Selim kardeşlerimiz.
Yo.
Küçük ya onlar da anlamıyor.
Vaha öldüm.
Onlar küçük ya, hani oyundan anlamıyor. O yüzden onlar da nasıl?
Yo. Beni dövüyor. Evet.
Gerçekte değil ya. Bu oyunda diyorum.
Tamam. Yine de dövüyor.
Aha.
Aha, bir daha özelliğim açıldı. Bu arada arkadaşlar bu neydi ismi bu bıçak ustası bir tane özelliği atınca bir daha gelebiliyor özellik. Yaha! O dördüncü özelliği basınca sen bana vurunca da ben sana vurmuş oluyorum.
Arkadaşlar.
Dank. Boom. Bekle bekle sen.
Bak istesem şu an kavurucu bıçağı açarım.
Ay Yasin büyük özelliği açılmış. Kaçın kaçın.
Ya basmayacağım vallahi billahi basmayacağım.
Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç.
Woohoo!
Bismillahirrahmanirrahim.
Ba.
Onu ben yapıyorum sanıyorum ya.
<laughs> Gel ortaya.
<laughs> Eguzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Bom. Gel buraya. Arkadaşlar bir şey göstereyim mi? Gel.
Gösterme.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Çok özel. Gerçekten gel gel. Lütfen. Bekle bekle. Çok güzel. Bekle.
Ninja. Ha.
Bekle bekle.
Aa!
Ay ya gelsene gelsene bir şey göstereceğim. Gel.
Ateşe ateşle karşılık veriyorum.
Gel gel. Onu tutturamadım.
Olamaz.
Atomlarını parçalayacaktım seni de. Atomlarını parçalayamadım.
Ay onu ben bir yere tutturmuştum Kaan'ı, hani şey olmuştu ya.
Oh!
Kaçmıştı.
Of. Bom. Öldüm.
Ama daha beni görebiliyor musun açılacak.
Oha o açılana kadar.
Hop. <laughs> Kendi sonumu kendim hazırladım.
Of. Bam. Nereye gidiyorsun?
Almadım ki. Alamam zaten daha.
Bu bana işlemez kardeş.
Bu işler ama.
Bu da sana işler ama.
Geldim. Hop.
Ha değmedi.
Ah be. Yakan top. Ay yakan top gibi değil mi? Yakan topa benzemedi mi? Hop.
Ben de birazdan benzeteceğim.
Neye?
Yakan topa.
İşte bak. Yakan top. Hani ortada oluyor ya. Bak şimdi dur bir göstereceğim. Hop. Ah bak, bak atamadım. Sonra işte geri karşındaki atıyor. Onun gibi değil mi? Benzemiyor mu ama?
Alamadın onu.
Ne yapayım? <laughs> Sen de aldın ama atamadın. Hop. Wow.
Tamam.
Hop.
Hayır.
Aldım, attım.
İlk kez beni öldürecek.
İlk kez mi?
Evet.
Yo.
Bam. Ya. Matematik.
Ne?
Matematik.
He, matematiksel atış falan diyorsun. İşte arkadaşlar, beni görebiliyor musun açılıyor. Ve bir tane kitap oyunu da çok şey, bakın hani beni görebiliyor musun? Görebiliyor, duyuyor musun ya? Duyuyor yazacak. Beni duyuyor musun oluyor.
Ha, yeter artık.
Ah. Ben de onu ben yapıyorum sandım.
O?
Görünmez oldum.
Ay, o görünmez değil, ışınlanıyor. Bazen oluyor.
Dur ya, bir deneyeceğim Yasin.
Yeter ya. Oh. Birazdan açılacak seninki ha. Bam. Öldün mü?
E sen de ben çöp kovasını atmasaydım sen de ölüyordun. Daha doğrusu ben çöp kovasını atmasaydım sen ölmeyecektin ama.
Ben pro. Hop.
Vallahi bu çöp kovaları var ya, ölümcül.
Vay ay, canını götürüyor.
Yok be. Bak, yarımın çeyreği. Yarı canının çeyreği. Yarısının çeyreği. Arkadaşlar şöyle düşünün.
Ya.
Mesela onun yarısı 5. 5'in çeyreği 1. Öyle düşünün.
Hayır ya. Hayır ya. Kaç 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 kaç.
Ah doğru. Ben bana diyorsun sandım. Dı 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 dı.
Hayır. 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 Oh, bunu yapamadım. Ya sen onu kullanamazsın ki.
Kullanayım kullanamayayım. Koşun koşun arkadaşlar. Arkadaşlar koşun koşun koşun.
Hayır ya.
Hadi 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 hadi.
Göstereceğim. Bam.
Allah bismillah.
Aa!
İki boss.
Bam.
Canı fullendi.
Atomik arkadaşlar, atomik patlama bu. Bom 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 bom. <laughs>
Ben veriyorum. Kim yapmıştım onu? Kaan'a mı yapmıştım, sana mı yapmıştım?
Ya, bana yapmışsın galiba.
He.
Arkadaşlar bu arada Kaan gizli bir konuk.
Yok, gizli konuk değil ya. Yasin'in kuzeni miydi abi? Yasin.
Ohoho! Bunu da tutturdum.
Yasin.
Ha?
Sen Kaan'ın kuzeni diye mi şey yapıyorsun, daha çok abim diye mi?
Kuzenim oluyor ama abi diye yapıyorum.
Hı. Değiştireceğim. Bir dakika. Ne alsam?
Arkadaşlar çok iyi kombocuyum değil mi?
Dur be, çekil. Yasin.
Ne oldu?
Dur bir şeye dönüşeceğim. Yasin dur bir şeye dönüşeceğim.
Dur ben seni öldürürüm.
Öldüm bile. Gör dostum makbul. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar mücadelenin ortasında durdurduk ama kusurumuza bakmayın. Biliyorsunuz ki çok ses geldiği zaman biz durdururuz videomuzu. Ama hiç fark etmez. İyiler kazanır her zaman. Kurtuluşumuz dileriz dersen var mı bize? <laughs> Hop. Hoppa.
Arkadaşlar bu arada bir dahaki oyunumuz ne olsun?
Evet, yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Bu arada bakın yeni bir karar aldım. Şimdi her videoda neredeyse, yani her videoda demeyelim de söyle işte her videoda, yani videoların çoğunda bahsettiğim gibi biraz sabır yeter yolda, ama artık yolda değil bir U dönüşü yaptı. Hala depoda bekliyor böyle. Arkadaşlar şu şekilde şimdi 100 abone olunca biraz sabır yeter. Biraz sabır yeter.
Bir de ben yüzümü 40 abonede göstereceğim.
30 dedik ya.
40 oldu. Dream gibiyim. Dream gibi olacağım.
Yarın başka YouTuber'ları tanıtmıyoruz.
Ya bir şey olmaz. Ne olacak?
Hoppa. Arkadaşlar bir videoyu keselim dedik. Yasin bizi öldürmüş ya. <laughs>
Arkadaşlar vallahi birazdan yine öleceksiniz arkadaşlar.
Abi bir dakika, ben Ninja'yı değiştirecektim.
Ne olacağını biliyorum ki. Akansu almışsın.
Kahraman avcı.
Kahraman avcısı.
Akansu ne alaka?
Ya biraz söyle şov yapalım ya.
Egozu billahi mineşşeytanirracim.
Bom.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunu atmaktan başka çaremiz yok. Kaçın. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Gel gel gel.
Balıkçı Hasan geldi.
Gel gel.
Ah, tutturamadım. Arkadaşlar mecbur.
Ya yine atomik ya. <laughs>
<laughs> Yine.
Atomik patlama. Bu arada atomik patlama ikiye alıyor sadece.
Aa ben ölüyorum.
Ben de meşhur oldum mu? Ben görünüyor muyum şu an?
Ha bir kez mi? Arkadaşlar o ses Yasin'in babası Aykut abiden geldi. Neyse. Hop. Gel ki erkek gibi savaşacağız.
Ya. Hayır ya. Yere yapıştım.
Biraz sabır yeter. Geliyor 100 abone de.
Onu tuttu sana 100 TL.
<laughs> Ah be.
100 TL'yi alamadım.
<laughs> Valla para paradır. Mesela dünkü karım 200 TL.
Nasıl aldım?
<laughs> Teyzemden ve anneannemden. <laughs>
Vallahi benim kumbaramda 2000 TL var.
2000 mi?
Hı hı.
Valla benim kumbaramda değil de altında sayarsak ve 3000'e yakın.
<laughs>
Ama senin de iyi birikmiş aslında. En son söylediğinde 1000 param 1000 vardı.
Ne birikmiş? Babam her gün para veriyor.
Her günlük mü alıyorsun sen?
Yo günlük değil de.
Vallahi hele bir bayram gelsin var ya.
4000 4 arkadaşlar 4000 para 4000 TL biriktiysem 4000 TL biriktiysem yeni tabletimde video çekeceğim inşallah.
Aha. <laughs> Alayım 100 TL'mi. Bunu da tutturuyormuşum. Ah be.
Onu zor tutuyorsun.
İşte bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen dinlemedin ben de dinlemiyorum Yasin. Bu işler böyle yürümez. Ha.
Ay tabii. Açım.
İşte daha önce bana kötü yorum yazanlara yazdığım gibi senin söylemenle işler yürümez. Canım 81 yenik düşmez.
Abi.
<laughs> Ah, arada büyük fark var ama. İşte bu. Ay ikimiz de tutmadı ya.
Öldüm.
Ölmedim.
Öldüm.
Ha, ölmedim. Arkandayım. Ölmedim ayaktayım. Ölmedim ayaktayım. Hı?
Allah'ım ya.
Bam bam bam.
Ay ben saldırıyorum sandım. Ellerim mavi ya. Aman ya, elimde mavi alev oldu ya.
Bam.
Ben saldırıyorum sanıyorum.
Sadece beni atıp tutuyorlar. Yeter artık.
Düşmanın dibine indim. Dibine kadar girdim ya.
Abi aç. Aç.
Hoppa arkadaşlar, Yasin'in kardeşi Selim. Tabi daha küçük olduğu için. Neyse. Siz takmayın. Hop. Ya takmayın, niye böyle ses geliyor falan. O ses gelme şeyini takmayın kafanıza.
Bam.
Hop.
Ya bir git ya.
Hop.
Belki de birazdan.
Ay arkadaşlar, bu arada Yasin'le yan yana olduğumuz için görebiliyorum.
Oho!
Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın, Yasin'den kaçın, Yasin'den kaçın.
Ama basmayacağım ki. Basmayacağım ki.
Basma o zaman.
Hayır.
İşte.
Bam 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 bam.
Ay, aa. Ne oldu? Ah be, olmadı.
Çok mu zor?
<laughs>
Ha.
İkimiz de tutturamadık.
Gel gel. Bam bam. Hayır ya. Dur dur dur. Gel gel. Gel Veyse. Dur dur dur, bir şey yapacağım.
Hayır, ben biliyorum Yasin yapacağı şeyi. İşte bu, öldürdüm.
Ben bile.
Oh Yasin, dur dur dur. Dur Yasin, benim saldırmada saklasana. Yasin.
Hı?
Yasin basma sakın G'yi. Başlatma onu bak. Benim de saldırım açılıyor. Birlikte açarız.
Neden?
Birlikte açalım, daha zevkli olmaz mı? Ha?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar Yasin'e hata geldi. Arkadaşlar bu sonda Yasin'in sadece sesi olacak. Çünkü Yasin'e hata geldi. Error verdi.
Evet.
O yüzden bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha uzatmadan bay bay.
Hayır, gitmiyorum. Geri geliyorum.
Niye? Aa, senin kavurucu bıçağın gitti.
Hayır. Ya 2 dakika daha yapak yani olacak.
Evet, 20 dakika olsun bari arkadaşlar. Hadi sizin hatırınıza. Aa, ikimiz de şeyle mi geliyoruz? Bakalım kim tutturacak, kim kaçıracak. Kesin ben tutturamayacağım. Bakın ne dedim.
Bum.
Hı. Hı. Ah. Sadece tek özelliğim kaldı, o da bu. Tutturduğum için o da. Hop.
Bam.
Ah be. Hop. Arkadaşlar bu öldürücü kasırga akışını yapayım be. Onu tuttursam çok iyi aslında. Bakın onu tuttursam 10 numara.
Ne?
Öldürücü kasırga akışı. Hani yerden yere vuruyor ya. O. İkinci özellik de. Hadi bakalım.
Tutturursan.
Bir de o sırada tutturan ben. Aga be.
Bam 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 bam. Bam. Hayır ya.
Allah.
Ah! Hayır. Burnunu sileceğim ve yere vuracağım.
Ezilmiş kaya.
Hayır.
Uzun zaman oldu be. Son av.
Hayır ya. Yerden yere vuracağım. Ne oldu? Şimdi koş. Kaç.
Arkadaşlar.
Bam. Bam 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 bam. <laughs> Hayır.
İşte bu.
Ölmedim ya.
Öldün.
Kaç.
Neyse videomuzun sonuna gelelim. 20 dakika olmuş.
Bekle. Bekle geliyorum.
Bunu da atayım. Atmayı deneyeyim bunu da. Ah be. Tamam tamam Yasin. Tamam hadi.
Az önceki şeyin intikamını alacağım.
Tamam çok dakika oldu. Yasin. Bak çok oldu. Videoyu bitirelim artık. O? Yasin.
Tamamdır.
Hadi Yasin ya. Hop.
Hayır ya. Gel gel.
Arkadaşlar isimler değişmiş ama. Mesela bu av tehlikesi çok ama çok önceden işte Peri'nin atışı mıydı neydi?
Hayır. Av tehlikesi.
Hayır eskiden ismi Peri'nin atışı mıydı neydi?
Ya tamam tamam sen kazandın ya. Tamam artık videoyu bitecek ya.
Aa! Hurra! Yok yok ben yine intikam alacağım. Kerem Sönmez'e dokunmanın intikamı. Arkadaşlar bakın ne yaptım. Roblox'un en uzun adımı Kerem Sönmez. 45-16 geçim uzunu hiçbir F-16. Yeah. <laughs> İşte.
İntikam mı? İntikam mı? Kill, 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 kill.
Ha, öldüm.
Öldün mü?
Hayır. Lütfen.
Öldün mü? Kim öldü?
Sen.
<laughs>
Hadi hadi, daha fazla uzatma.
Dur, seni öldüreceğim öyle. Seni öldüreceğim öyle.
O zaman 50 saat olur.
50 saat mi?
Hı.
Saat yerine saniye.
Ya yanlış şey bastım ya.
İşte neyse hadi. Meydanda. Taksim meydanda bitirelim. <laughs>
Gel.
Ama ben bir de yine şundan bir hıncımı alayım.
İkimize birden.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bak. Neyse hadi bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar.
Dur dur daha. Hayır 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 hayır.
Tamam hadi.
Öleceğim. Gel. Aga be.
Ya keşke tutsaymış.
Hayır.
Kaçın.
Kaçma.
Dandeli dandan dost dost dost. Dere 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 tost tost tost.
Yes.
Tost tost amca.
Yes.
Atom mu yoksa? Oh. Atomu ayırmasan. Hı? Arkadaşlar bug'a girdik. Neyse.
Oo, külünü öldürüyorum. Arkadaşlar Kerem'in külünü öldürüyorum şu an.
<laughs> O? Benim ekran şey oldu. Tamam hadi hadi Barış Barış.
Tamam.
Barış.
Hadi hadi.
Hadi. Bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Dur.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.